Gerçekten hakikaten içinde kaybolunabilecek bir orman gibi. Belki böyle bir metafor da kullanabiliriz. Yani bu ormanın çok karanlık, çok daha çalı çırpıyla dolu alanları olabildiği gibi tabii zarar veren hayvanlarla, zarar veren belki bitkilerle dolu tarafı olduğu gibi günlük güneşlik ve çok keyifli olabilecek alanları da var ama hangi yöne gideceğini öğrenmesi için bir rehbere ihtiyacı var öncesinde çocukların.
Vahşi hayvanlar, evet. Evet. Rehbere ihtiyaç.
Biz yetişkinler de bu ormanın içinde çok rahat bir şekilde kaybolabiliyoruz, yönümüzü şaşırabiliyoruz.
Kaybolanlar var zaten, evet.
Yani bu gerek evet bağımlılık noktasında gerekse bence pek çoğumuz şu an bu bağımlılık aşamasının belki de ilk basamaklarında yaşıyoruz denebilir. Yani günlük ekran kullanımımıza ve günlük sosyal medya kullanımımıza bakacak olursak. Kendim dahil benim çevremde bu özellikle keşfet kısmında, işte Reels kısmında videoların arasında kaybolduğunu söylemeyen bir tanıdığım yok.
Evet.
Yani öyle bir etkisi var. Evet, bir tanesinin ardından diğerlerine bakmaya başladığında bu kaydırmaya devam ediyorsun ve bu sonsuz.
Evet. Sonsuz, bitmiyor bir yerde yani.
Evet, yani belli bir yerden sonra önceden şu vardı Instagram'da özellikle paylaşılan bütün gönderileri gördün kısmı vardı. Yani aşağıya doğru kaydırırdınız yaklaşık bir 3-4 yıl öncesinde.
Evet.
Ve takip ettiğin herkesin paylaştığı her şeyi gördüğün zaman bir bildirim çıkardı.
Evet.
Artık bunu da kaldırdılar ve takip etmediğin kişilerin paylaşımlarını da akışına eklemeye başladılar. Yani sistem şunu söylüyor: buradan çıkma.
Evet.
Burada kal. Bu ormanın içinde kal, bu karanlığın içinde kal. Diğer kısımlara da geçme. Çünkü burada bizden beslendiği bir alan var. Şimdi çocukların bundan ne şekilde olumsuz etkilendiği kısmına da geçelim istiyorum. Yine bunu az çok pek çoğumuz biliyoruz. Belki evet kötü etkileniyorlar, agresif oluyorlar, biraz daha sinirli oluyorlar şeklinde yorumları olabiliyor ebeveynlerin. Ama yine işin ciddiyetini kavramak adına nasıl zararlarıyla karşılaşıyoruz teknoloji kullanımının?
Evet. Şimdi bunlar da başlıklar halinde isterseniz genel olarak çok fazla şey var ama ana başlıklar altında toparlayarak ilerleyelim. En önemlilerden bir tanesi şiddet ve saldırganlık. Yani şimdi Bandura'nın bir deneyi var. Sosyal bilişsel öğrenme kuramında biliyorsunuz. Bir oyuncağa şiddet uygulayan karakterin işte 3 farklı gruba, bir gruba şiddet uyguluyor bir oyuncağa. Bu izletiliyor ve sonrasında bir ödül veriliyor o şiddet uygulayan şeye, karaktere. İkincisinde ceza veriliyor şiddet uygulayan kişiye. Üçüncüsünde de nötr davranılıyor. Yani ceza ya da ödül verilmiyor. Sonrasında çocukların ne yaptığına bakılıyor oyuncaklarla. Çok enteresan. Şiddet uygulayan ve ödüllendirilen modeli izleyen çocuklar, onlar da şiddet uyguluyorlar. Ceza alanlar, ceza alan karakteri izleyenler şiddet uygulamıyorlar, kaçınıyorlar.
Nötr olan izleyenler de normal davranıyorlar. Şimdi bunu neden söyledim? İnsan davranışları, refleksler dışındaki bütün davranışları öğrenme içerir Nihan Hanım.
Evet.
Yani bir çocuk şiddet uyguluyorsa, saldırgansa, argo ve küfürlü konuşuyorsa bunu bir yerden öğrenmiştir.
Doğuştan gelmesi mümkün değil.
Mümkün değil. Dolayısıyla o zaman burada şunu mesela şunu yaşamayan çok az ebeveyn olmuştur. Çocuğu ilkokula başladığında bir gün eve geldiğinde işte öfkeli, argo konuşan, bazen küfreden, aa bu çocuk bunu nereden öğrendi <laughs> diyen, bunu demeyen çok az ebeveyn olmuştur. Şimdi dolayısıyla çocuklar bu tür şeylere maruz kaldıklarında bunları gözlemliyorlar ve taklit ediyorlar. Peki çocuklar hangi düzeyde şiddete maruz kalıyor medya ortamlarında?
Hı hı.
Bakın bir çocuğun 10 yaşına gelinceye kadar ortalama 100 bin şiddet ve 8 bin cinayet olayı gördüğü tahmin ediliyor medya ortamlarında.
Hı hı.
Bu başka bir sürü araştırmada benzer istatistikleri olan araştırmalar var. Şimdi peki çevrim içi ortamlarda, oyunlarda, bakın üzülerek söylüyorum artık, çocuklardan insan öldürmeleri istenmiyor sadece. Öldürdükleri insanlara, oradaki karakterlere işkence yapmaları da isteniyor. Çevrim içi oyunlarda. Ve şuna lütfen izleyicilerimiz dikkat etsinler. Artık oyunlarda insan öldürerek puan topluyor çocuklar. Bakın insan öldürmeyi nereye indirgiyoruz? Farkında mısınız? Ne kadar çok insan öldürürsen o kadar çok puan elde ediyorsun. Seviye atlıyorsun. Oyunda işte güçlü bir karakter alıyorsun.
Ödüllendiriliyorsun.
Tabii ki. Yani dolayısıyla insan öldürmek, yani eşrefi mahlukat, yeryüzündeki en kıymetli varlık olarak bahsettiğimiz insan oyunlarda sadece puan toplamak için öldürülen bir karakter haline alıyor. Ve ne oluyor bakın? Şu an mesela Amerika'nın başı belada okul şeyleriyle, baskınlarıyla.
Hı hı.
Bir çocuk eline silahı alıyor, hiç tanımadığı arkadaşlarını, okuldaki başka öğrencileri, öğretmenlerini öldürüyor. Her yıl yüzlerce çocuk hayatını kaybediyor. Ve üzülerek söylüyorum, buradan da tarihe bir not düşmek istiyorum. Türkiye'de de çok yakın bir gelecekte biz okul baskınlarını, okul cinayetlerini, birbirlerini oyunlar yüzünden öldüren çocukların hikayelerini duyacağız. Yani maalesef bu korkunç bir şey. Dolayısıyla bakın bu da öğrenilen bir şey. Yani sürekli şiddete maruz kalan, sürekli insan öldüren oyunlarda, sürekli işte silahlar vesaire. Çocuk bir yerden sonra bunu ne yapıyor? Gerçekten deneyimlemek istiyor. Ki hatırlayın bir cinayet işlenmişti genç bir kadınla ilgili.
Evet, ben de ondan bahsedeceğim.
Evet, orada şunu, bu duyguyu gerçekten yaşamak istedim diyordu yapan kişi.
Hı. Ya.
Yani Amerika'da da mesela okul baskınları yapan çocuklar şunu, gerçekten bir insanın nasıl öldüğünü görmek ve deneyimlemek istedim diyor mesela. Ve sürekli araba yarışı oynayan birisi ne yapıyor?
Bunu gerçek bir yolda ve gerçek trafikte, akan bir trafikte deneyimlemek istiyor. Ve şu an mesela geç saatlerde çıkın, hep böyle makas atan, bu sırada da başkalarının hayatına sebep olan insanlar. Dolayısıyla bunu orada gördüğü şiddeti kanıksıyor ve günlük yaşama aktarıyor ve normal hayatın olağan bir parçası haline geliyor.
Bununla ilgili bir lisede geçtiğimiz aylarda da maalesef çok üzücü bir haberle de karşılaşmıştık. Genç kızların birbirine yaptığı zorbalıkla alakalı.
Evet.
Okul tuvaletinde bir kızı öldüresiye dövmeleriyle alakalı bir sonuçla da karşılaşmıştık.
Evet.
Zorbalık yine çok net karşımıza çıkan durumlardan birisi. Belki bu siber zorbalık kısmından da bahsedebiliriz. Yani o kontrolsüz şekilde çocuğun sosyal medya ya da bilgisayar, telefon oyunlarıyla hemhal olduğu süreç içinde yaşadığı da bir deneyim var.
Evet.
Yani o oyun esnasında karşılaştığı bir ilişki içinde olduğu kişilerle ilgili bir deneyimi oluyor ve biz bütün bunlardan bir haberiz. Ben bununla alakalı sözü size bırakmadan önce şu örneği vermek istiyorum. Biz daha önce programlarımızda bağımlılıkla alakalı konuştuğumuzda teknoloji bağımlılığı özelinde Yeşilay'da özellikle yönetim kısmında çalışan bir konuğumuz vardı, Melike Hanım. Ve şöyle bir örnek vermişti. Bağımlılıkla alakalı Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ne gelen ve destek almak isteyen bir ailenin çocuğuyla seanslara devam ediyorlar ve asıl odakları teknoloji bağımlılığı, oyunla alakalı bağımlılığı. Bununla ilgili konuşurken sonrasında ortaya şu çıkıyor. Bu oyun üzerinde sohbet kısmı, chat kısmında tanışıp sohbet ettiği kişiler sebebiyle aynı zamanda uyuşturucu bağımlısı olmuş.
Evet.
Şimdi oradaki oyunun içindeki sohbet kısmı kayda geçmediği ve kontrol edilmesinin biraz daha zor bir alan olması sebebiyle bu şekilde amacı olan kişiler için bulunmaz bir nimet gibi.
Evet.
Dolayısıyla buradan da çocuklara ulaşıp böyle bir pazarlama ve böyle bir ağ oluşturmuş durumdalar. Çok acı, çok üzücü tablolardan birisi. Ben duyduğumda çok şaşırmıştım. Aile çocuğunun sadece bilgisayarla alakalı bir bağımlılık yaşadığını düşünürken bir de arka planda uyuşturucu bağımlılığı çıkıyor karşısına.
Evet.
Yani işin ciddiyeti bu boyutlara kadar ilerleyebiliyor kısmını belki tekrar tekrar vurgulamak ve tekrar göz önünde bulundurmak gerekiyor diyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Zaten araştırmalar da birazdan paylaşacağım bir istatistik. Aynı sizin söylediğiniz gibi. Yani sosyal medyada işte alkol kullanan, sigara kullanan, uyuşturucu kullanan arkadaşları ya da tanıdıkları olanların kullanma eğilimlerinin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Birazdan o istatistiği de paylaşacağım zaten. Şimdi şöyle güzel zorbalık ve istismar isterseniz birlikte, çünkü ikisi de çok önemli.
Hı hı.
Şimdi istismar çocuğun yaşına ve gelişimine uygun olmayan her türlü kötü muameleyi biz istismar olarak ifade ediyoruz. İşte bunun farklı türleri var. Şimdi bakın çok enteresan. 1998 yılında 3000 olay rapor edilmiş bir yılda istismar olayı çocuklara yönelik. 2019 yılında sadece 21 yıl sonra 16.9 milyon olay rapor edilmiş. Yani düşünebiliyor musunuz? 5600 kat artmış çocuklara yönelik medya ortamlarındaki istismar olayı ve şu an yaklaşık 750 bin kişinin çevrim içi ortamlarda çocuklarla cinsel yakınlaşma için bulunduğu, ki bunlara hunter deniyor, yani avcı deniyor Nihan Hanım. Bu şekilde bu mecralarda dolaştığı tahmin ediliyor. Yani ne kadar ben şunu gerçekten sormak istiyorum anne babalara. Gerçek dünya mı çocuklar için daha tehlikeli bugün? Yoksa bu dijital dünya mı çocuklar için daha tehlikeli? Yani çocukları parklara, sokaklara, dışarıya göndermeme gerekçelerinin başında dışarının güvenli olmaması, fiziksel çevrenin zararlı oluşu geliyor. Fakat gerçekten bunun bir daha düşünmelerini istiyorum. Dijital dünya mı çocuklar için daha tehlikeli yoksa gerçek dünya mı daha tehlikeli? Hani ebeveynlik daha zor demiştim ya, bugün iki dünyaya karşı çocuğumuzu korumamız gerekiyor.
Hı hı.
Bir gerçek dünya, orada da riskler, tehditler var. Ama bir de dijital dünya, oraya karşı da çocuklarımızı korumak gerekiyor. Şimdi zorbalıkla ilgili de bu özellikle son yıllarda siber zorbalık çok arttı. Biz siber zorbalığı diğer insanlar teknolojik aletleri kullanarak ve medya ortamlarında kullanarak tehdit etme, taciz etme ya da işte rahatsız olacakları bir takım şeyler yapma, şantajda bulunma gibi şeyleri siber zorbalık olarak ifade ediyoruz. Ve bunların da yaklaşık şu an birkaç yıl içerisinde 2 kattan fazla arttığını söyleyebiliriz. Ve hatta şunu da söyleyebiliriz. Yakın bir gelecekte ben gerçek yaşamdaki suçlardan daha çok sanal ortamlarda suçların olacağını düşünüyorum. Yani siber suçların gerçek yaşamdaki adli vakalardan daha fazla olacağını tahmin ediyorum ve öngörüyorum ki şu an çok sayıda biliyorsunuz bu anlamda birim vesaire de kuruluyor. Bu siber zorbalık özellikle ön ergenlik ve ergenlik döneminde çocuklarda daha sık gözleniyor. İşte arkadaşlıklarını, o ilişkilerini kaydetme, bunları diğer ortamlarda paylaşma, bu görüntüler üzerinden şantaj yapma vesaire ile ilgili çok fazla maalesef hikaye var. Daha yakın zamanda ben bir şeyde okudum böyle bir şey. İşte bir lise öğrencisi bir arkadaşıyla bir şey yaşıyor, duygusal ilişki yaşıyor ve bir takım işte görüntülerini paylaşıyor kız çocukla. Çocuk bunu bütün WhatsApp gruplarında paylaşıyor. Sonra şantaj yapmaya başlıyor ve en son kız çocuğu intihar ediyor. Yani dolayısıyla burada yani mahremiyet, çocukların mahremiyeti açısından da ciddi bir risk ortaya çıkıyor. Bir de şu da istismarda şunu da bence söylemek gerekiyor.
Bir de ekonomik istismarı var artık çocukların medya ortamlarında. İşte fenomen anne bilmem kim, fenomen baba bilmem kim, işte fenomen çocuk falan gibi, üzülerek söylüyorum. Bazen de anne babalar kendileri yapıyorlar bunu.
Evet.
Yani çocuklarının işte o anlarını paylaşarak, bir takım hesaplar açarak oralardan para kazanma, şöhret elde etme beklentisiyle en özel anlarını bile artık paylaşabiliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bunlar kesinlikle zararlı ve doğru olmayan şeyler. Peki başka hangi tür zararları var? Sağlıksız ve yetersiz beslenmeyi özendirme. Bugün en büyük problemlerden birisi. Şu an çocukluk obezitesi dediğimiz bir kavram var bakın hayatımızda. Ve obezite korkunç düzeyde artmış durumda. Bakın en son bu programa gelmeden önce güncel istatistiklere baktım. Dünya Sağlık Örgütü'nün istatistiklerine diyor ki 5-19 yaş grubunda 390 milyondan fazla çocuk ve ergen aşırı kilolu diyor ve 160 milyon obez diyor bunların. Sürekli ekran karşısında hareketsiz bir şekilde oturmak, aşırı yağ içeren, aşırı karbonhidrat içeren, aşırı kimyasal katkı maddeleri içeren bir takım beslenme biçimleriyle beslenmek maalesef çocukluk obezitesi dediğimiz bir kavramı ortaya çıkardı. Ve birazdan bu reklamlar kısmında da bahsedeceğim, tüketimi özendirme kısmında.
Hı hı.
Bir çocuğun yılda ortalama 1000'den fazla fast food reklamı gördüğü tahmin ediliyor. Şu an mesela gidin bakın, bütün AVM'lerin yeme içme katında işte belli o global fast food restoranların 13-30 yaş ortalama ve hepsinde kuyruk var.
Hı hı.
İşte biraz ileride dönerci, pideci daha <laughs> geleneksel, oralar daha seyrek. Daha ileride işte Bolu mutfağı, Kayseri mutfağı birkaç kişi. Orada da 60 yaş ve üzeri. Dolayısıyla bakın çocukların beslenme alışkanlıkları da değişiyor. Daha az hareket ediyorlar ve dolayısıyla daha katkılı, zararlı şeyler tüketiyorlar. Bu da maalesef obezite ve sağlıksız beslenmeyi ortaya çıkarıyor. Bakın bir araştırma şu an üzerinde daha bulgularını raporlaştırdığımız, çoğu ebeveyn artık ekran kullanmadan çocuğuna yemek yediremiyor. Böyle bir şey de var. Doğal bir şey. Yani yemek yemek yaşamımızın doğal bir döngüsüydü değil mi?
Hı hı.
Alışkanlığıydı. Şu an ekran varsa bazı çocuklar yemek yiyorlar. Mesela restoranlarda bakın, yemek yiyen, ailesiyle yemek yiyen insanlara bakın.
Çok.
Çocukların hepsinin elinde ekran var.
Evet.